Geçen yıl Ramazan ayında oldukça sakin bir dönem geçiren Uzungöl bu yıl hiç olmadığı kadar hareketli ve dolu bir sezon geçiriyor.
T R T Haber Giresun muhabiri Muhammet Ali Sarı, görüntü aldığı sırada üzerine dalgalar geldi.
Ölümden dönmek diye buna diyorlar. Mevsim normalleri itibariyle hava sıcaklığının çok düşük. Yalnız Giresun'un en yüksek noktasındayız. üç bin iki yüz metre yüksekliğiyle Giresun'un Karagöl zirvesindeyiz. Motorlar çalıştı ve tekneler Karadeniz'deki nasiplerini aramak için yola çıktılar. Yalnız hamsiden yana fazla ümitleri yok çünkü hamsi Giresun karasularını terk edeli neredeyse bir hafta oldu. Evet, saat sabahın altısı ve az önce teknelerden kasalara yerleştirilen balıkların bir sonraki durağı olan tezgahlardaki yerlerini almak üzere hazırlandığı noktadayız. Burası Giresun'da balıkların sofra öncesi ilk durakları. otuz kırk yıl öncesine kadar Rize'de yöre mutfağının vazgeçilmezi plaki taşı arkamda gördüğünüz bu mağarada mağara taşları oyulmak suretiyle yapılıyordu.